Selam, saat 5:20 oldu. Sahuru yaptık. Şimdi de ders çalışmaya geçeceğim. Şu an biyoloji çalışıyorum. Apatemi üzerine notlar almıştım. Biyosenleri izliyorum bu arada. Akşam videosunu izlemiştim. Bir test çözüp sonra dayanamayıp uyumuştum. Şimdi burada kalan bir iki testim var. Onları bitireceğim. Sonrasında muhtemelen kimya çalışırım. Bu arada biyotikten çözüyorum. Şimdi hızlıca dünden kalan işimiz olan biyolojiyi hallettik ve kimyaya geçeceğiz.
Çok kolay soru yazılabilir.
Evet, şöyle orbitali çözeceğim. Böyle kısaca bir bahsetmek istiyorum orbitalden. Hazır elime geçmişken. Ben gerçekten sorularımı beğendim. Gerçi ÖSYM ayarı. Hani bazıları böyle orta zor falan diyor ama bence her türden soru var. Kolayı da zoru da ortası da. Seviye seviye. Yani bir testin içinde hepsi de var diyebilirim. Bu şekilde gösterebilirim. Gerçekten çözdüm. Çok güzel bir kitap. Üzerine notlar ala ala.
Bu şekilde eğer şu an kitap almayı düşünmüyorsanız bence denemelerinde alınabilir. Böyle branş denemeleri yayınların tek tek dersleri daha güzel oluyor. O şekilde. Bundan da böyle bir kısaca bahsetmek istedim. Videomuzu izleyip testimize geçelim.
İyonlaşma enerjisi. Hocam iyonlaşma
Nasıl sen verdikleri zaman tamamlamaya çalışacağız. Tamam mı? En baştan başla 1 A, 2 A, 3 aşağıya doğru.
I never really know
Sabah biyolojiyle kimyayı halletmiştim. Bir de kimyadan, orbitalden biraz daha test çözeceğim birazdan. Ama ondan öncesinde matematik deneme işini halletmek istedim. Şu an burada saatlerimiz 4:46 gösteriyor. Ben de şu denemeyi çözüvereceğim.
what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the
Selam, diğer günden merhaba. Ben dün biraz türev çözdüm okulda. Sonra bugün eve geldim. İşte matematik denemesi çözdüm demiştim. Analizini yapmamışım. Sonra biraz kestireyim diye bir yatış, o yatış. Yani biz biraz kitap okumuştum. 9:15'e kadar falan. Sonra 9:30 gibi de biraz kestireyim dedim ama o kestiriş o kestiriş. Şimdi uyandım. Yani şimdi değil de sahurdan sonra da işte masaya geçtim. Öyle yapacak bir şey yok ve birazdan Türkiye, yani birazdan dedim okula gidince deneme yapacağız. O yüzden ben de bu denemeyi yüzünü hiç açmadım. Hatta kontrol bile etmemiştim. Sonucumu falan biliyorum da. Bir analizini yapayım bari dedim. Çok kötü geçmişti. Normale göre bayağı düşüktü. Yani çok aşırı aşırı kötü değil ama kötü. İşte o yüzden bir analiz yapacağım. Öyle. Bunun analizinden bana da vakit kalır mı sanmıyorum ama şansımızı deneyeceğiz. Bir de şunları iptal edeceğim çünkü TYT genel denememiz var. Yarın da AYT var. O yüzden hani TYT matematik denemesi kalabilir ama Türkçe ile sosyal iptal edeceğim. Çünkü zaten genel denemeye gireceğim. Yani gerek yok. Bugünkü programını ayarlayayım. Sonra bu analize geçiyoruz.
Akışını bozmaktadır. Tamam, hemen bakıyoruz. Beşeri fikir fizyolojik açıdan incelenecek olursa onun asit olarak adlandırılması yanlış olmaz. Ücretsiz değil. Bu mekanlar sanat bazı özel günler ve özel hariç olmak üzere edilmiş durumda. Bir iki konser, bir iki sergi, o kadar. Gün içinde yapılan video gösterimlerinde burası sanatla değil teknolojiyle bir arada. 39 ve 40. Sorulara yine bu metne bakarak yapacağız gençler. Hemen 39. Soruya indim. Aşağıdaki görüşlerden hangisi bu
Bir analiz ne kadar sürmüştür tahmin edin. Neredeyse 1,5 saat. Yani bir analiz 1,5 saat sürüyor mu demeyin. Sürüyormuş. Çünkü matematikte çok boşum vardı özellikle. O yüzden zaten geometri boştu full. Ama geometri soruları gerçekten o kadar da zor değilmiş. Bunu fark ettim. Dörtgenlere çok çalışmadığım için hani onları yapamayabilirim ama üçgenler gerçekten yapılırmış. Hani çoğunu yarıda bırakmışım sorunun. İşlem hatası yaptıklarım olmuş ama işaretleme yapmadım yani. Biraz sinir oldum. Biraz da bu kadar da zor olmadığını fark etmeme neden oldu çözümler. Tabii önce kendim biraz daha uğraşsam iyi olurdu. Ama hani zaten denemede yeterince uğraştığımı düşündüm. Bir kere daha uğraşırdım. Ama uğraşmadım. Okulda biraz uğraşmıştım önceden. Zaten bunu yapalı çok uzun zaman geçtiği için bir daha uğraşmak istemedim. Zaten de saat 7.30. Birazdan hazırlanıp okula gitmem gerekiyor. Ve bakalım hangi deneme olacağız onu da bilmiyorum. Normalde aslında ben dün sadece bir günlük çekecektim ama bugün de devam edeyim bari dedim. Çünkü çok fazla bir şey çekememişim. Okula da sadece türev götürürüm muhtemelen. Şu ara gerçekten türeve şu apotem fasikülüne takmış durumdayım. Bunu bitirmeye çalışacağım. Zaten sınavda da türev limit çıkacak sanırım sadece. İntegral çıkacak diye korkuyorduk. Biz integrali bitirmek üzereyiz şu an. O bittikten kısa bir süre sonra integral fasikülünü de çözerim muhtemelen. Mikro orijinalden işliyoruz. Ben apotemiyle üzerinden geçebilirim veya bir soru bankasına ilerleyebilirim öncesinde. Çünkü ilk başta direkt apotemiye geçmek çok iyi olmuyor. Öyle söyleyebilirim. Bunu da kısaca şöyle göstereyim.
Gerçekten güzel. Orijinal de alabilirsiniz bu arada. Hani bu aşırı şu an zor değil ama maraton testleri falan. Şurada bir tane soru sormuştu hocamız bize. Şunu durdurup yapabilirsiniz mesela. Güzel soru. Yapamadım. Türevini aldım. En son orada sonunda bir yerlerde bıraktım. Sonra bir daha deneyeceğim. Öyle. Şimdi ben hazırlanıyorum. Gelince muhtemelen görüşürüz dedikten sonra bir daha görüşemeyeceğimizi anlamanız gerekiyordu. Evet, ben okuldan geldim ve edit yaparken bunu fark ettim. Zaten videoyu çekeli bir gün geçmiş. O yüzden ben de editleyip sizlere gönderiyorum. Bu da Ramazan önce gittiğimiz bir okulcak piknikte çektiğim görüntüler. Bir gözünüz gönlünüz açılsın diye koyayım dedim. Neyse, herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.